Alttaki gerçek. Üstteki gerçek. Bak bak bak. Alttaki gerçek.
Hadi lan oradan, hadi lan.
Avokado böyle mi kesilir? Elma mı kesiyorsun lan sen? Alttaki gerçek. Kimse bunu yapıp böyle karıştırmaz. Baba yapay zekanın belli başlı şeylere zekası yetmiyor. Üstteki bak şu hareket. Şu hareket insan hareketi. İmkansız. Ben inanmıyorum. Bunu bana kanıtlayın. Bunu ben insanın yaptığına inanıyorum. Yapay zeka değil. Yok abi, bu hareket insan hareketi. Şu bak. Alttaki gerçek.
Hadi lan oradan.
Üstteki gerçek.